Arkadaşlar herkese merhaba. Artık videoları böyle çekeceğim kanka. Çünkü Reels atıyorum ya. Arkadaşlar yazıyor, diyor ki abi bu arabayı mutlaka çek, mutlaka çek. Ben de böyle Reels atarak tepki ölçüp insanların istedikleri arabaları çekeceğim.
Çok güzel bir şey abi. Ne güzel.
Vallahi hakikaten bir sürü mesaj geldi. Toprak Razgatlıoğlu'nun arabasını çek diye. Kankacığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk abi. Nasılsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın?
İyi valla.
Toprak İstanbul'a gelmişken hazır arabayla yakaladık. Çekelim dedik arkadaşlar. Araba G M C Denali.
Denali.
Ben de ilk kez gördüm. Nereden aklına esti bu araba?
Ben de Amarok vardı abi.
Evet, hatırlıyorum.
üç sıfır yine. Kenan abiler de spor araba almamı yasakladıktan sonra dedim ki o zaman dedim bindiğim arabayı işte pick-up'ı daha böyle biraz daha lüks olanını alayım. Yani işimi, çünkü pick-up benim çok işimi görüyor. Motosiklet taşıyorum.
Hı hı.
İşte kendi eşyalarımı koyuyorum. Sonra Amarok'u sattım. Bu araba aslında Ram aklımdaydı.
Hı hı.
Ram'e baktım çok. Sonra G M C'nin çıktığını gördüm pick-up'ın. Böyle bir ön tarafı görünce de yani insanın vurulmaması gibisi yok.
Abi bu ön tasarım inanılmaz ya.
Ram'le bunun arasındaydım. Bunu gördükten sonra zaten tamamen artık kafamda sadece G M C vardı. Bunu aldım. Çok da memnunum. Arkası daha da büyük. Motosikleti koydum mu arkasını kapatabiliyorum.
altı nokta bir metre.
Amarok'ta altı nokta bir metre araba.
İnanılmaz arkadaşlar. Yani Amarok'lar işte beş küsür, yani beş buçuğa yakın. Bunun altı nokta bir metre olduğunu düşünürsek <laughs> acayip bir uzunluk yani. Taşıma için tabii müthiş abi.
Ya benim en çok sevindiğim konu arka tarafı kapatabiliyorum. Amarok'ta hep açık duruyordu. Arka lastik o kapağın üstünde duruyordu hep.
Hmm.
Şimdi arkasını kapatıyorum. Rahat rahat istediğim gibi her yere gidiyorum.
Hatta merdiven sistemi var bunda. Onu da şimdi gösteririz arkadaşlar. Ya öndeki tasarım abi şu, özellikle buranın dümdüz gelmesi böyle acayip gösterişli duruyor ya.
Evet. İnanılmaz duruyor.
Müthiş duruyor abi valla. Genişliği de bu arabanın bayağı kallavi ama motoru üç litre. altı silindir. V sekizleri de var tabii ki bunun. altı litre olanı da var.
altı litre olanı da var.
beş buçuk litre olanı da var ama bu üç litre işini görüyor bence.
Evet. Ya bizim Türkiye'de V sekizi benim kalbim de kaldırmaz abi.
Biraz zor.
<laughs> Bunda. En güzeli üç sıfır zaten vardı.
Evet.
E dedim bari büyük bir şey olsun ama yine üç sıfır olsun motoru. O şekilde aldım yani.
Bu araba arada yenilendi arkadaşlar. Toprak yenisini de almayı düşünüyor. Bunu verip tabii. Onun da fotoğrafını buraya bir yere koyarız. Gayet yenisi daha da güzel duruyor. Bu araba çok güzel. Okey. Ee, aynen.
Makyajlı oldu biraz daha. İçi biraz daha değişti.
Amerika'da Ford, Chevrolet, G M C ve Dodge arasında böyle bir yarış var pick-up konusunda.
Şöyle bir şey de var. Silverado'yla bu içi tamamen aynı. Her şeyi aynı.
Ha, o kadar.
Dışında sadece önü farklı. Diğer yerleri tekrar aynı. Sadece arka kapak farklı işte. Belki yanları farklı olabilir.
Bunun tasarımı daha güzel ama Silverado'dan.
Ya benim önü zaten her şeyi bitiriyor önü.
Kesinlikle abi.
Ve arka kapak açılması benim daha da işime geliyor öyle bir şey olması.
Hadi gel gösterelim şunu ya. Bu kadar konu. Bu arada geçmeden hemen şu jantlardan bahsedelim. yirmi iki değil mi kanka?
Evet, yirmi iki.
Abi Müthiş duruyor. Bir de hafif mat krom. Ben bunu çok seviyorum abi. Böyle sanki metal yapılmış, hiç vernik falan atılmadan bırakılmış gibi duruyor.
Yani çok aşırı parlamıyor. Bu hani Amerika'da genelde takıyorlar ya krom.
Hı hı.
O tarz bir şey de değil. Çok şık duruyor.
Bu arada Bridgestone Blizzak kullanıyorsun. Bizim de sürekli çalıştığımız, biliyorsunuz Ümit'le testlerini yaptığımız bir lastik. Sürüş izlenimlerimizi size aktardığımız bir lastik Bridgestone Blizzak. Nasıl performans sergiliyor?
Yani şöyle, ben gerçekten şaşırdım bu lastiği. Hani kimse yanlış anlamasın, hani bir şey aldığımız da yok da hani övmek, hani şöyle diyeyim, ben bu zamana kadar kullandığım en iyi kar lastiklerinden biri diyebilirim.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Çünkü daha öncesinde Amarok'a da taktım.
Hı hı.
Farklı bir marka takmıştım. Burada söylemek istemiyorum. Hani aslında bu denk geldi diyeyim bana. Başka bir lastik yoktu yirmi iki janta. Bu lastik denk geldi, aldım. Hani bana sadece kar lastiği lazımdı. Bu lastik denk geldi. İnanılmaz tutunuşu var karda. Yani normalde biliyorsunuz frene bastığınızda bütün kar lastikleri genellikle böyle birazcık kayar.
Biraz kızaklayıp ondan sonra duruyor.
Bunda hiç öyle bir şey yok. Şaşırttı. Her yere de giriyor araba.
Bir tane fotoğrafı var zaten. O fotoğrafı da alırız, buraya koyarız arkadaşlar.
Evet.
Baya böyle araba şuraya kadar karlara girmiş. Kimsenin girmediği bir yere girmiş. Ben de abi Mercedes E Q S'te bu sene iyice test etme şansı yakaladım. Daha önce de test etmiştim ama çoğu insanın giremediği, çıkamadığı yerlere baya pıtır pıtır tırmanıyorsun.
Evet.
Bu arada topraktan böyle şeyleri duymak çok kolay değil arkadaşlar. Çünkü lastik konusunda da çok deneyimli bir adam. Tahmin edeceğiniz üzere dünya şampiyonu. Daha söyleyecek bir şey yok. O yüzden bizi de abi mutlu etti açıkçası bu düşünceleri.
Baktığımız zaman da bunun yanağının daha da büyük olması lazım ama işte Türkiye'de anca bunu bulabildik. Bunu bulabildiğimiz için de ben aldım. Aslında denk geldi ama inanılmaz bir lastik. Bir dahaki arabalarıma zaten kar lastiği düşünürsem kesinlikle bu marka almam lazım.
Eyvallah. Bu ama aynı zamanda yanağı biraz alçak profil olması çok sportif de göstermiş bir taraftan arabayı.
Ya tabii bunun orijinal lastiği çok az daha yüksek.
Ama yüksek olsa daha da iyi olurdu. Evet.
Aslında dışarıdan baktığınız zaman daha güzel duruyor bu arabaya.
Daha güzel durur.
Şu an birazcık ince gözüküyor ama evet.
Doğru. Biraz daha çamurlukları doldurur. Doğru söylüyorsun. E bu arada bu lastik arkadaşlar daha önce de söylemiştik. Sınıfının açık ara en iyi ıslak zeminde yol tutan hem frenleme hem ilk hareket anındaki yol tutuş açısından sınıfının en iyi lastiği diğer rakiplerine oranla daha önce de söylemiştik. Hatırlarsınız. Arkaya doğru geçelim. Şuradaki ışıklar falan çok şık duruyor abi. Bunlar müthiş duruyor.
Abi onu anısını anlatayım ben isterseniz. Normalde bunlar yoktu.
Hı hı.
Bunlar yeni takıldı.
Aa,
Türkiye'de yeni yasa, yeni kural geldi. Long olduğu için bu araba, uzun olduğu için bunları mecbur takmak zorundayız.
şaka yapıyorsun.
Takmazsan da ceza var.
Ceza var. Hadi ya.
Şeyden geçmiyor zaten araba.
İlk kez duyuyorum. Vay be.
Tabii. Hatta araba tekrar şeye gitti. E, muayeneye gitti bunun için. Bunlar takıldı diye.
Berk'cim bu kanunları takip edelim. <laughs> Bu arada evet araba long arkadaşlar. Bir de short versiyonu var. Daha kısa versiyonu var. O da beş buçuk metre civarında. Değil mi?
Evet, e, bu araba uzun olduğu için Türkiye'de işte vergisi daha ufak, şey daha düşük aslında, öyle diyebilirim.
Daha daha düşük oluyor. Aa eyvallah. Onlar da fabrika çıkışı buralara koymuşlar mesela bak.
Evet.
Şurası ve şurası. Hemen şu kapağı bir gösterelim. Kapak çok enteresan arkadaşlar. Bakayım ben yapabilecek miyim kanka? Çok üşüdük. Şimdi önce aşağıya basıyorum.
Evet, bir kere abi.
Bastım, bıraktı. Kapak yavaş yavaş kendi iniyor.
Evet.
Sonra indikten sonra üsttekine basıyorum.
Üsttekine bir kere.
Bunu açıyor. Bunu açtıktan sonra şuna basıp bunu açıyorsun, merdiven oluyor.
Bir daha bir zorlanacak kişiler için de yardımımızı açalım.
Ha, bir de yardım var, bir dakika. Şunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bu kilitleniyor. Buradan tutup şöyle rahat bir şekilde çıkabiliyorsun. Abi çok iyi kafa ya.
Efsane abi.
Bir de şunun şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Mesela bunu kapattınız.
Bunu kapattınız mesela. Bir şey taşıyacaksınız. Niye açmadı?
Olmadı.
Olmadı evet. Bazen olmayınca olmuyor.
Ha.
Allah Allah. Ben, benim de nazarım değil. Heh. Mesela uzun bir şey koydun abi. Buraya koy yine. O rahatlığı var. Ya da komple açtın. Ha.
Ya buradan mesela uzun bir şey koyduğunuz zaman hem arkadan destek için de bunu açıyorsunuz abi. Buraya dayayabiliyorsunuz.
Vay be. Çok iyi ya.
Aynen.
Hatta bir kademesi daha var. Onda da dayayabiliyorsun.
Şöyle yapayım. Yolculuk yaptığımda jet ski koymuştum arabanın içine.
Çok soğuk. Ha.
Kendim götürdüm. Jet ski koydum tabii birazcık uzundu. O yüzden böyle yaptım ben de.
Vay be.
Yani jet ski zaten buraya kadar gelmişti.
Bu direkt zaten stoper görevi görüyor.
Hani hem geriye gitmesin.
Çok iyi ya. Adam yapıyor be. Ha, Amerikalı yapıyor. Amerika'da da bu arada araba arkadaşlar yetmiş bin dolar civarı. Amerika'da da çok ucuz bir araba değil yani.
Aynen.
Kanka bunlar ne ya?
Abi römork için onların hepsi hazır.
Ha. Vay be. Bütün tesisatı kurmuş adam.
Normalde burada Denali yazıyordu. Ben söktüm. Tek başına G M C daha güzel duruyor.
Daha şık duruyor. Kesinlikle abi. Denali'nin de bir anlamı vardır muhtemelen.
Vardır da bizim için G M C'nin anlamı daha iyi abi.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Çok uzun ya. Bir arka koltuğu gösterelim. Ondan sonra geçelim. Abi arka diz mesafesine bakar mısınız ya? Abi şuraya bak ya. Bizim kameraman Can bana iş koyuyor bu arabadan alalım diye de yemez.
Şu öndeki koltuk şu an, öndeki koltuk bana göre abi. Ben hep geride kullanıyorum.
Bir de düşün toprağa göre. Kaçsın kanka sen?
Ben seksen beş. bir seksen beş.
Neyse Allah işte ne boylar var.
Ben arkada kullanıyorum. Güzelliği işte bu. Rahat rahat arkada oturuyorsun.
Burada U S B, Type-C, koltuk ısıtma var arkada.
Koltuk ısıtma var.
Her türlü konforu var.
Ee, yenisinde de şunu eklemişler. Koltuk soğutma da eklemişler yenisinde, evet.
Arkada. Vay. Önde var bu arada.
Önlere de önlere de masaj koltuk yapmışlar.
Şu nasıl katlanıyordu kanka?
Kaldır abi direkt yukarı.
Bu ne?
Oralarda gözler var. Oraya istediğiniz bir şey koyabiliyorsunuz. Bu tarafta da var aynı şekilde arkanızda.
Koltuğu şuradan mı kaldırıyorum?
Yok, sadece altı kalkıyor. Orası inmiyor. Aynen öyle.
Ha, buraya buraya istediğin kadar şey yükle o zaman.
Oturduğunda kalkabiliyor.
Kaldırsana onu da. Abi şuraya bak ya.
Yani buraya daha büyük bir şey.
Buraya da istediğini koy.
Ya da bir yere gittim mi yat abi burada.
Buraya bir de skuter da sığar mesela. Bir skuter da koyabilirsin küçük.
Lastiklerini sökersen belki. <laughs>
Abi çok iyi ya. Bir de çok enteresan bir özelliği daha var. Onu da göstereceğim.
Evet. O tarafa geçelim.
Bak şimdi geldin abi, kapıyı kapattın. Kapı normal kapalı. Basamak içeride. Okey, çekti. Bu zaten artık çok alışık olduğumuz bir şey. Açtın kapıyı. Kapıyı çekti. Şimdi buradan kasaya bakman lazım ya da kasayla ilgili bir şeyler yapman lazım.
Ya normalde nasıl yaparlar? İşte böyle bakarlar veyahut da lastiğe basıp çıkmaya çalışırlar.
Evet. Lastiğe basar. Orada bir şeyler almaya çalışır falan.
Bunda çok güzel bir özellik yapmışlar.
Bunda şurada bir tane buton var. Buna böyle ayağınla bir kere vuruyorsun. Geliyor buradan kasadaki işlerini halledebiliyorsun. Abi süper ya. Sonra bir daha dokunuyorsun. Geri gidiyor.
Kullanılır yani. Ben benim benim çok işime görüyor bu.
Hadi geçelim içine. Abi müthiş özellik.
Motosiklet taşıdığım için veyahut da başka bir şeyler koyduğum için benim çok işime görüyor.
Bir motora bakalım, öyle geçelim içeri. Duramax üç litrelik bir altı silindirli motor var. iki yüz yetmiş yedi beygir, altı yüz yirmi üç newton metre tork var. iki bin ile üç bin iki yüz elli devir arası veriyor maksimum torku. Devir aralığı çok yüksek değil ama normal.
Bunda zaten şöyle gazladığım zaman üst devirlerde araba hiç gitmiyor. Ben bilerek gazı birazcık bırakıyorum. Vitesi değiştirince daha fazla gaz veriyorum. Araba torktan dolayı daha fazla itiyor arkadan aslında, öyle diyebilirim.
Ama maksimum hızı var, onu geçmiyor.
yüz seksen.
yüz sekseni geçmiyor.
Tabii yani burada da söylemiş olduk ama biraz
Yani geçmiyor diye diyorlar yani kağıt üzerinde.
denedik sadece, geçmiyor. Yani geçiyor mu diye denedik biz.
<laughs> Abi bu arada motorda V altı arkadaşlar. Sıralı değil. Enteresan bir araba ya gerçekten.
<laughs> Bu Amerika'da çok Dayanıklı motor diyorlar aslında buna, bilmiyorum. Amerika'dan biriyle görüşmüştüm, konuşmuştum.
Kanka dayanıklıdır ya.
Çok dayanıklı motor diyorlar bunlar için.
Kırılan İngilizlerden sonra bence Amerika motoru evet <laughs> dayanıklıdır diye düşünüyorum. Kapandı. Tamam. Şuraya bak abi, enteresan bir şey var şurada ya. Buraya işte tam ışık konur kanka. Tam ışık yeri yapmışlar oraya.
Bilmiyorum da ben biraz orijinalciyim abi.
Seviyorsun orijinal işini. İçerisi çok güzel. Ya bak şu aynanın detayını bile o kadar güzel düşünmüşler ki arkadaşlar. Şurada şöyle bir üçgen yapıyor bu ve buradan arka jantı görebiliyorsunuz. Yani araba takma etme durumunda hiç sıkıntı yaşamıyorsun.
Geri geri gelirken abi sana da oldu mu? Koltuk titriyor.
Aa.
Evet.
Nasıl ya?
Geç abi bin.
Şuralarda denali yazıları var. Burada ahşap kaplamaları var. Şık yani içi ha bu arada.
Birimiz arka tarafta olması lazım. Veyahut da yandan biri geldiği zaman sağ taraf, mesela bu taraftan geliyorsa sağ taraf titriyor koltuğun.
Vay be, uyarıyor seni ha.
Doğan abi.
Tabi uyarıyor. Ve görmüyorsun kamerada. Seni o şekilde uyarıyor.
Çok iyiymiş ya.
Mesela şuraya geri geri git. Aşağıdan arabalar geliyor ya. Hemen başlar.
Arkadan biri geç.
Tak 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 tak.
İnsan geçse de uyarıyor titreşimle.
Tabi. Az ileri al abi.
Çok iyi kafaymış ya.
Arkasından gelmen lazım.
Sağ, sağ arka kör noktadan gel kanka.
Birazcık açılın ama. Yakın gelmeyin. Yok, yakın olma.
Oha titriyor nasıl?
He.
Şaka gibi ya. Burada da önlem çıkıyor.
Bak mesela yan taraftan yürüsün.
Abi çok iyi. Yandan yürüsene bir Can, yandan.
Biraz uzak gelsene. Uzaktan gel. Gel sen de geri geri.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Nasıl?
O zaman mesela sadece sağ tarafı titriyor koltuğun.
Bak şu an sadece sağ titriyor.
Abi çok iyi ya. Bunu bence her arabaya yapmaları lazım. Çok iyi teknoloji.
Çok güzel uyarıcı.
Müthişmiş ya. Abi arabada bir kere bütün konfor özellikleri var arkadaşlar. Koltuk ısıtma var, soğutma var. Koltuğun ısıtması istersen sadece sırtı ısıtıyor, istersen her iki tarafı da ısıtıyor.
Sırta. Evet.
Öyle özellikleri var. Ekranı acayip net, çözünürlüğü çok iyi ve buradaki kamera artık birçok otomobilde de kullanılmaya, yani çok demeyeyim de kullanılmaya başlandı ama bununki ekstra bir H D. İsterseniz böyle kullanıyorsunuz normal ayna olarak, isterseniz böyle. Sen artık böyle kullanıyorsun değil mi?
Ben hep böyle kullanıyorum. Hem güzeldir hem de gözüm alıştı.
Sevdin.
İlk başta başımı döndürüyordu. Şimdi alıştı.
Bu arada müzik sistemi de güzel ha. Bayağı bir güm güm yaptı.
Çok güzel, evet.
Bose var.
Çok güzel çalıyor.
Ya güzel araba ya. Vallahi. Ses yok. Normal bir dizel sesi var.
Bu kadar. Şeyde e, motor sesi güzel, evet.
Giderken daha güzel çıkıyor.
Altı silindir sesini çok iyi duyuyorsun.
Sanki. Burada işte şerit takip asistanı var.
Otomatik CarPlay var işte.
Şerit takip asistanı var.
Aynen.
Şuradan arka e, kapağı açabiliyorsun.
Açıyorsun onu. Evet. Sadece o düz açılıyor ama.
Buraya bastığın zaman sadece düz açılıyor.
Aynen.
Arka cam açılıyor. Arkada bir küçük bir cam var.
Ortadan.
Şuradan değil mi?
Aynen. Evet.
Bu çok güzel bir şey ya.
Çok güzel. Sunroof açılıyor. Hem arkası kalkıyor hem komple açılabiliyor.
Sunroof güzel. Allah müthiş abi. Zaten işte kablosuz şarj var arkadaşlar.
Evet.
Bardak koyma yerleri falan çok büyük. Bu aradaki mesafe çok iyi.
Burasını neden yapmışlar onu ben çözemedim ama.
Abi bu ne ya?
Buraya aslında buzdolabı yapacaksın abi.
Buraya buzdolabı.
Evet.
Direkt abi buraya buzdolabı yapacaksın. Çok iyiymiş ya. Burası bayağı... Bu süngeri kullanıyor musun abi? Mucize sünger.
Evet.
Yarıyor değil mi işe?
Çok güzel abi ya.
Nereye, ne yapıyorsun mesela?
Efsane.
Direksiyonun parlaklığını falan almak için mi?
Abi ayakkabı kullanıyorum. <laughs>
Harbiden mucize sünger ya. Şurada kablosuz yok ama değil mi?
Yok.
Buraya sadece telefonu koyuyorsun.
Telefon için. Aynen.
Burada yine bir priz var.
Bildiğimiz normal priz girişi. Tabii ki de Amerikan girişi ama onu dönüştürebilirsin, çevirebilirsin.
Prizi takıyorsun. Ama onu çevirirsin Avrupa'ya. Sorun yok. Jelatinleri sökmüyor musun?
Ee, remork taktığın zaman sökmüyorum abi, öyle psikolojik sorunlarım var.
Hasta.
Remork taktığın zaman burada şey yapmışlar, orada çıkıyor direkt.
Romork'un freninin dozu şeyini ayarlıyorsun.
Fren tabii onu ayarlıyorsun buradan.
Yüzdesini. Abi çok iyi ya. Evet, Cadillac'ta da vardı aynısı, doğru.
Evet.
Abi.
Kamera sistemi de çok güzel.
Ekran falan acayip çalışıyor. Kamerası arkadaşlar çok iyi. Yani sağ jantı ayrı gösteriyor, sol jantı ayrı gösteriyor. Ön jantı ayrı.
Ya çoğu arabada var bu ama hani pick-up'ta da olması böyle insanı mutlu ediyor bu tarz şeyler.
Evet.
Biz bu jant işinde ben de biraz sorunluyum. Benim burada da en çok sevdiğim şey mesela ben arkaya hep motosiklet veyahut da bir şey bağladığımda koyduğumda şu benim en çok hoşuma giden şey.
Ha, bu jantlar zaten sürtülmez. Ha, bu da direkt kasayı görüyorsun yani.
Kasayı görüyorsun burada.
Hiçbir şey düşünmüyorsun yani.
İstersen yakınlaştırabiliyorsun böyle.
Düştü mü, etti mi? Vay. Düştü mü, etti mi, bir şey oldu mu?
Çok güzel yapmışlar ya.
Her şeyi görüyorsun buradan.
Aynen öyle. Bu da romorku işte takarken burada net görmek için.
O zaman koltuk ısıtmamızı takıp yavaş yavaş çıkalım. Bu arada göstergeler arkadaşlar sadece orta ekranı dijital. Sağ ve sol analog. Yenisinde komple head-up, kocaman bir head-up var.
Head-up da çok güzel.
Hangi çekişte olduğunuzu, arka mı, dört çeker mi, hangi çekişte olduğunuzu, eğiminizi gösteriyor. Ee, hem, hem aşağı yukarı hem sağ sol hem de hızınızı gösteriyor.
Aşağı yukarı. Evet.
Önünüzde çok güzel bir head-up var. Gayet geniş, okunaklı. Bunun haricinde arabanın modları da enteresan. Dört çeker low var, high var tahmin edeceğiniz üzere. Her artık arazi aracında olduğu gibi. Bir de hepsinin otosu var. Yani
Onu çevirdiğinde abi buradaki şeyler değişiyor mesela yukarıdaki.
o sport, off-road.
Sport'a aldınız mesela, alın.
Off-road. Ha, off-road'a bastım.
Offroad'a bas. Heh, bak yukarıda şanzıman sıcaklığı falan geliyor direkt.
Evet. Ha, vay be. Sportta da farklı şeyler geliyor. Akü göstergesi falan geliyor.
Ya biz şimdi hep sportta kullanıyoruz biliyorsun abi, bizim sport.
Yani normal. Senin sportta kullanman.
<laughs> O şey çekerken de mesela değişiyor o mod.
Ben de sport alayım. Romörk çekerken de.
Otomatik modu çok güzel bunun.
Otoya aldığında her şeyi kendi yapıyor.
Normalde evet dört çekerde şimdi bastığınız zaman otomatik dört çeker kilidi alıyor araba. Hem low hem high'da.
Hı. Evet.
Otomatikte ise dört çekerde oluyor araba. Viraj döndüğünüz zaman mesela veyahut da olduğunuz yere dönerken kasma yapar ya dört çeker kilitteki araba.
Orada çözüyor kilidi.
Bunda kilit yok. Ama gerek duyduğunda mesela araba otomatik, otomatik işte kendisi kilide sokuyor.
Gerektiğinde sokuyor kilidi devreye. Abi çok iyi ya.
Arka itişte yapabiliyorsun işte kendin.
Ama Can, sana kamera arabası almayacağız bunu biliyorsun.
Benim arabam var abi, bana yeter.
Çıkalım mı yavaş yavaş? Şey buradan mı? Vitesi buradan mı arttıramıyor?
Abi o çok enteresan.
Çok kötü ya.
Şimdi D'de yani bunu alıyorsun.
Evet.
Vitesi buradan değiştiriyorsun ama şöyle bir kötü yönü var. Sen değiştirsen de eğer tam gazdaysan değiştirmiyor vitesi.
Ha.
Yani birazcık kendi o verdiğin gaza göre ayar yapıyor yani.
Yine kendisi yapıyor. Çıkalım bir yola, bir de sürüşten bahsedelim arkadaşlar. Görüşürüz. Çıkmadan önce kanala abone değilsek eğer, kontrol edersek, abone olursak çok seviniriz. Görüşürüz.
Kanka bunda tümseklerde falan çok durmaya gerek yoktur.
Yani çok aşırı durmuyorsun abi. Güzel, konforlu zaten.
Bir de havalı süspansiyon koysalar üstüne var ya.
Çok efsane olurdu ya.
Efsane olurmuş ya.
Yani en büyük eksiği o. Bir de vakumlu kapı.
Evet ya. Çok güzel olur. Yenisinde var mı?
Onu o kadarını bilmiyorum abi. Ama vakumlu kapıyı, yani vakumu yaptırabiliriz galiba dışarıda.
Makyajlı.
Ya orijinalden yok yani olmuyor sadece.
O kolay ya. O kolay. Abi yalıtım arabada acayip ya.
Güzel, fena değil. Mesela yüksek hızlarla hızlarda da çok rüzgar almıyor içeri.
Fena değil yani.
Yani bir pick-up'a göre baktığımız zaman çok daha güzel.
Ha. Evet abi, pick-up'a göre değerlendirdiğin zaman yalıtım şu an bayağı iyi yani. Bir de kış lastiği var üstünde.
Evet. Kış lastiği ses yapmıyor ama. Bu lastik ses yapmıyor.
Evet. Evet, yuvarlanma sesi yok.
Ya da yapıyor da içeri mi almıyor bilmiyorum.
Yok, yuvarlanma sesi yok. Lastiğin desibeli iyi bu arada. Her gün kullanıyor musun bu Toprak hemen hemen?
Bu benim günlük arabam abi.
Vay be.
E zaten işte Amarok'a biniyordum dedim ya.
Ama İstanbul'da yaşasan zor olurdu senin için.
Ya zor olur elbet.
Sakarya'da park falan buraya göre çok daha kolay.
Şöyle diyeyim, bu araba aslında güzel sürebilen birine zor bir araba değil.
Evet. O park.
Nereye yanaşabileceğini gördüğün zaman veyahut da işte baktığınız zaman buraya girer mi girmez mi onu siz kendiniz karar verdikten sonra zaten çok rahat bir şekilde ben kullanabiliyorum arabayı.
Ya İstanbul'da işte abi park yerleri de çok hani minimumda olduğu için şimdi buna iki arabalık park yeri bulman lazım.
Dert. Kesinlikle.
Bir araba daha girmez. Mümkün değil.
Yani ben ilk aldığımda alışveriş merkezine gitmiştim. Arabayı geri geri yerine çektim. Baktım kafa dışarıda kaldı.
Kafa dışarıda kaldı.
O demir var ya, lastiği tutan, hani durduran. Onun arka tarafına geçirdim arkayı. Başka türlü sığmadı.
Zıplattın orada.
Tabii oradan zıplattım arkaya.
<laughs>
Şeylerde, kapalı yerlerde çok dönme, manevra çok zor. Bir de çok fazla turu yok, direksiyon turu aşırı. Ama ben zevk alıyorum oynaması çünkü işte dönmüyor. İşte kamyon gibi düşünsen abi. Tır gibi.
Evet ya.
Döndürmeye çalışıyorum, geriye alıyorum.
Peki yol tutuşu nasıl? Amarok'la falan karşılaştırdığında, diğer pick-up'larla karşılaştırdığında?
Ya Amarok bundan biraz daha hızlı, daha atik, hafif olduğu için.
Hı hı.
Ya bu araba biraz daha ağır. Tabii daha uzun olduğu için böyle bununla agresif hareketler yapamazsın. Viraj konusunda ben otobanda çok kullanıyorum bu arabayı. İstanbul'da çok git gel yapıyorum çünkü Avrupa yarışlarına giderken. Ben normal karşılıyorum. Amarok gibi yani. Amarok da aslında yolda falan çok güzel bir araba. Yani bu da rahat.
Bunda arkada hem süspansiyon hem makas var arkadaşlar.
Makas, evet.
İkisi de kullanılmış. O yüzden özellikle sordum. Ama diğer taraftan böyle o makaslılar gibi çok zıplamıyor arkası.
Tabii çoğu araba normalde pick-up'lar arkası çok sert olur.
Evet.
Bunda öyle değil. Normal, konforlu bir şekilde hissediyorsun ve arkası bence bana göre daha rahat.
Abi arkası acayip arkası ya.
Şu tam arkası kol, kol dayamayı da indirdikten sonra çok rahat.
Arkası müthiş tasarlamışlar ya adamlar. Ya abi Amerikan hep her şeyin büyüğünü yapıyor. Her şeyin büyüğünü seviyorlar. O şeyi seviyor adamlar. Yıllardır o artık bir kültür olmuş yani. Motorun da büyüğü, arabanın da büyüğü. Hep hacimli hacimli arabalar yapıyorlar.
Mesela şey dışarıdan altı silindir sesi duymuyorsun abi.
Evet.
Ama içeriden gazı verdiğin zaman o uğultu böyle bir hani sanki V sekiz ama sesi böyle egzoz yokmuş gibi bir şey ver, izlenim veriyor.
Güzel bir altı silindir sesi geliyor.
Ha, çok güzel.
Çok güzel ya. Böyle heybetini kullanırken hissettirmiyor otomobil. Yani işte bazı arabalar vardır böyle çok küçük hissettirir kendini.
Aynen öyle.
Bu da öyle yani, öyle o kadar büyük heybetli hissetmiyorsun. Yani küçük bir araba kullanıyormuş. Yani pratik bir araba diğer taraftan.
Ya ben işte Amarok'u sattım geldim. İlk defa bu arabaya bindim. Aynalara bakıyorum. Bunu açtım. Bunu aslında ben şöyle yanlışlıkla buldum. Ben bilmiyordum böyle bir özelliğin olduğunu. Ya bu ne dedim böyle. Bunu neye koymuşlar? Bir ittirdim, bir çektim. Baktım kamera açıldı orada. Arabayı biraz daha sevdim.
Bu arada bundan zoom yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Sonra tabii zoomlayabiliyoruz arkayı. Bu akşam da bu arada çok güzel çalışıyor.
Net gösteriyor değil mi?
Çok net gösteriyor.
Kameralar acayip gösteriyor ya.
İşte normalde biliyorsunuz bir kameraya far ışık vurduğu zaman böyle bir yansıma bir şey olur ya.
Hı hı. Şaşırır.
Bunda hiç öyle bir şey yok.
Pedal shift de belki istermiş ya şuralara.
Evet, o shift'imiz burada abi bizim.
<laughs> Bu, evet ya. Bu çok komik abi ya.
Bak iki tane düğme.
Ama hiç trim sesi yok ya. Araba çok böyle bütün hissettiriyor abi.
Çok bir şey yok ya zaten burada.
Evet ama yani hiçbir yerinden yani bu kadar uzunluğa rağmen sonuçta burkuluyor bu kadar uzun araba yani.
Evet.
Hiçbir trim sesi, hiçbir şey yok ya. Yürüyor be.
Yani kendi o ağırlığına göre gayet güzel gidiyor bence.
iki nokta altı ton bu arada. iki bin altı yüz kilo araba.
Evet.
Yani bayağı V sekizi daha da yani üç binlere kadar çıkıyor arkadaşlar. Yakıt nasıl kanka? Abi baksana yatmıyor ya.
Amarok kullananlar izliyorsa zaten Amarok üç sıfırla V altı ile aynı.
Yatmıyor ya. Yani çok kontrollü yatıyor.
Tabii.
Hareketleri, body hareketleri çok kontrollü.
Yani çok böyle esnemiyor.
Vay be. on iki ile on dört arası o zaman öyle mi?
Ya ben şöyle çok yol yaptığım için genelde yani normal kullansam yani işte yüz yirmi yüz on hep böyle gitsem bence dokuz litre falan gösterir.
Onun altına düşer mi? Şu an on dört yedi.
Kesinlikle düşer. Sıfırlayalım istersen, deneyelim abi.
Sıfırladık. Şimdi hep bu kadar büyük ihtişamlı arabanın yakıtı fazladır diye düşünüyor insan. O yüzden ben de merak ediyorum açıkçası. Bunun arkası çift dingilli olan var mı?
Hiç bilmiyorum abi.
Sanki ben gördüm ya YouTube'da.
O eski modeller olabilir.
Olabilir. O da çok güzel durur ama.
Yeni modelinde yok. Tabii heybetli durur arkası. Ama o zaman da bir V, V sekiz gerekiyor.
Adaptif cruise kontrol var mı?
Tabii.
Şerit takip var zaten.
Tabii onu açtığın zaman otomatik şuradan ayarlıyorsun onu zaten. Şu.
Şuradan.
Mesafeni ayarlıyorsun.
Direksiyon müdahalesi falan nasıl çalışıyor? Direksiyon ısıtma da var ya. En sevdiğim şey. Şunu niye açmadıysam açtım.
Bu da acayip ısıtıyor.
Hadi ya.
Aynen.
Evet abi şimdi aldık elli sekiz kilometreye. Şeritleri de tanırsa. Direksiyon ısıtma çok iyi çalışıyor ya. Ya her konfor özelliği koymuşlar. Detayları çekmeye Sakarya'ya gideceğiz. Bugün toprağın çok vakti yok. Kenan Sofuoğlu'nu almaya gidiyor şimdi havalimanına. Gidiyoruz yani.
Gidiyoruz hep beraber.
<laughs> Hep beraber gidiyoruz.
Şu an gördü.
Evet. Çocuklar nerede?
Ne yapacak abi? Ne yaptı? Ha, çekiyor.
Şu an. Aa, koltuk bunda da şey yapıyor kanka.
Sağa çekiyor aynen. Titriyor mu onda da yine?
Bunda da titriyor. Şeritten taşarsanız koltuk titriyor arkadaşlar bunları ve sadece sol taraf titriyor. Bak yere titredi. Ama bunu şimdi nasıl size <laughs> anlatacağım bilmiyorum.
Evet gösteriyor. Ya o şeyde çok güzel. Mesela şehir içinde geri geri geliyorsunuz ya.
Evet.
Sağ sol tarafı görmüyorsun abi.
Evet.
Kamerada da görmüyorsun. Ama oradan direkt seni uyarıyor.
Seni uyarıyor.
Bir yerden hani ok gösteriyor zaten titreyince. Bakıyorsun, bekliyorsun, oradan bir şey geliyor zaten. Bu arada kaçtı? seksenle gidiyoruz. sekiz sekize indi. sekiz yedi.
Ya böyle gitsen sekiz buçukta gidersin.
Ya yüz yirmi ile git abi. Belki dokuz bile olmaz.
Evet.
on vites.
on vites olması zaten ekonomik yapıyor.
Ee, şeyi de denedim mesela on vites yüz elli ile giderken iki bin devirde gidiyor araba.
on vitesin avantajı işte abi. Bak sokuyor içeri kafayı.
Çekiyor değil mi?
Aha.
Bir yerden sonra bence tut diyordur.
Bak.
Evet.
Şimdi tut, tut diyor artık.
Hiç denememişim bak. Sen de görüyorum ilk defa.
<laughs> Amerikanların bu sistemi acayip çalışmıyor Avrupalılar gibi. O B M W, Mercedes, Audi o konuda açtı artık kendini.
Bence de evet.
Amerika'da da en iyi Tesla çalışıyor.
Uzaktan çalıştırdığınız zaman koltukları ısıtıyor otomatik, direksiyonu ısıtıyor araba.
Vay.
Bir de klima çalışıyor. Yani
Senin bıraktığın en son dereceyle çalışıyor değil mi?
tabii tabii en son bıraktığım dereceyle. Ya o şeyi uzaktan çalıştırma sistemini otomatik şeye bağlamışlar abi. Soğuk havalarda önceden çalıştırıyorsun arabayı, işte o içerisi ısınıyor.
Hmm.
Belki otomatik sıcak yapıyor. Evet, bir de kötü, evet,
Abi şurada iki saattir silecek şeyini arıyorum. Suyunu arıyorum. Selektör yapıyorum. Şuradan buraya basıp yapıyorsunuz. Farlar otomatik yanıyor.
otomatik far var. En kötü özelliği ne?
Ne?
Silecek manuel.
Hadi ya, otomatik yok mu? Vay, farı söyledikten sonra bu vardır dedim yani kesin.
Çok aradım. Çok aradım o kolda, her şeyi aradım.
Allah Allah. Bu Ferrari'de bile var ya.
Yok.
Ki konfor adına hiçbir şey olmayan bir arabada.
Yok abi ya. Yapmamış. Ya arabaya her şeyi yapmışlar, onu yapmamışlar nedense.
Vay be. Sıfır yüzü kaç saniye hiç baktın mı? Bunları genelde vermezler sıfır yüzünü.
Hiç bakmadım abi. Hiç bakmadım.
Farları da iyi gibi. Nasıl aydınlatıyor gece?
Çok. Genelde hep yardırıyorlar bana karşıdan gelenler.
İyi değil mi? Hadi ya.
Araba yüksek, ayar yok.
Ama ayarı vardır. Ayarı vardır. Hadi ya.
Araba yüksek ya, mecbur yukarıya veriyor çok.
Abi bu Amerikalılar çok garipler ya. Bazı şeyleri çok güzel yapıyorlar.
Evet.
Çok düşünüyorlar. Bazı şeyler de hiç umurumlarında değil. Çok garipler ya bu konuda.
Araba yüksek olduğu için otomatik farlar hep yukarıya gösteriyor.
Böyle bir heybetini gösterelim arabanın kameraya. Baksana böyle bir şey gelse korkarsın ya.
Abi ledler nasıl duruyor bakar mısın?
Çok güzel duruyor ya.
O çok güzel bir görüntü veriyor. Şeye bassana abi. O da çok güzel duruyor bak. Solda iki çekerin tam altındaki var ya. Heh, tam altındaki aynen.
İki çekerin tam altındaki şu.
Tamam. Şimdi ledleri yaktı aşağıdaki o sis farlarını.
Hmm. Onlar fabrika çıkışı mı var o ledler?
Tabii tabii orijinal öyle.
Vay be. Şuna bir yavaşlayıp yanaşayım şuna bir.
Çok güzel duruyor.
Güzel bir görüntü verelim. Çarpışma uyarısı yanıyor. Head-up'ta deli gibi yanıyor.
Yanıyor mu? Tabii.
Bayağı bile titriyor.
Titriyor direkt. Koltukta titriyor.
Evet ya. Bundan kaza yapmazsın ha, öyle söyleyeyim sana. Dalıp malıp hayatta yapamazsın yani.
Ya direkt şey yapıyor ya. Çok yaklaştığın zaman da otomatik fren yapıyor zaten araba.
Vallahi güle güle kullan Toprakçım ya. Yenisinde arkadaşlar şunu da buradan almışlar. Artık vites kolunu ortaya almışlar.
Evet, buraya.
O da daha şık duruyor.
Bu ekran klimayı buradan yukarıya almışlar şuraya tam.
Daha büyük.
Bunun tam komple burası ekran. Hayalet göster gösterge olacak bir de.
Bu Amazon Alexa falan kullanamıyorsun ama değil mi Türkiye'de?
Abi inan hiç bilmiyorum.
Onları kullanamıyorsun şu anda.
Hiç denemedim bile.
Spotify'a falan kullanırsın da orada.
Ya buna internete falan da bağlıyoruz.
Evet.
Ama daha bağlamadım.
Kankacığım güle güle kullan.
Abi çok teşekkür ederim.
Vallahi başarılarınla her şeyi hak ediyorsun. Daha da iyisini hak ediyorsun.
Sağ olasın abi.
Kimle konuşsam, nerede lafın geçse herkes bunu söylüyor. Daha da iyileri nasip olsun sana inşallah.
İnşallah cümlemize abi.
Güle güle kullan. Arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Yakın zamanda Toprak'la videolarımız devam eder. Zaten hep birlikteyiz. Hep görüşüyoruz. İstanbul'a her geldiğinde sağ olsun arıyor, özlüyor bizi. Biz de onu özlüyoruz. Görüşüyoruz sağ olsun. İyi bakın kendinize arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.